Kenan Işık'ın tam adı Yusuf Kenan Işık'tır. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Malatya Yeşilyurt'ta doğmuştur. Devlet Demiryolları'ndan emekli bir memur çocuğu olan Kenan Işık, aslen Giresunlu bir ailenin çocuğudur. Babası Mevlüt Bey, annesi Fahriye Hanım'dır. İlkokulda müsamerelerden başlayarak hep tiyatro ile ilgili oldu. Ortaokul öğrenimi sırasında Malatya Halk Evi'nde amatör tiyatro yapmaya başlamış, lise öğrenimini sırasında William Shakespeare'da okurken meydan sahnesine girmiştir. on yedi yaşında profesyonel tiyatrocu olan Işık, Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz yetmiş üç yılında dışarıdan sınavlara girerek devlet tiyatrosu sanatçısı oldu ve bu kurumda uzun yıllar boyunca yönetmen, oyuncu yazarı, oyuncu olarak görev yaptı. Onlarca oyun yazdı, sahneye koydu. Oyuncu, yazar, yönetmen ve seslendirme sanatçısı olarak otuzun üzerinde ödül aldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'na genel sanat yönetmeni olarak atandı. Sanatçı devam eden kariyeri süresince çok sayıda tiyatro oyunu yazmıştır. iki bin yılında devlet tiyatrolarından emekli olmuştur. Kenan Işık bin dokuz yüz yetmiş dört yılında köşe yazarlığı sırasıyla Resmi Gazete, Yeni Yüzyıl, tekrar Resmi Gazete, Yeni Bin Yıl ve Akşam gazetelerinde çalıştı. Televizyon ekranlarında başrollerini Gülben Ergen ve Haldun Dormen ile paylaştığı Dadı adlı dizide rol aldı. dört Nisan iki bin beş tarihinde Star T V'ye geçerek on iki Haziran iki bin beş tarihine kadar Star Haber'i sundu. yirmi Ağustos iki bin beş tarihinde Star Haber'i bıraktı ve tekrar oyuncu oldu. Eski adıyla Kim beş yüz Milyar İster olan Kim beş yüz Bin İster, en son şekliyle de Kim Milyoner Olmak İster adlı yarışma programının sunucusu olarak daha geniş kitle tarafından tanındı. bin dokuz yüz seksen bir yılında diş hekimi Beril Işık ile ikinci evliliğini yaptı. Ahmet ve Mehmet adlarında iki çocuğu vardır.